Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Efekan'a bir şaka yapacağız. Bakalım neler olacak. Ben saklandım. Tam şuradaki yerde oyun oynayacak arkadaşlar. O yüzden bakalım ne tepki verecek. Daha gelmedi. Gelince ona korkutacağız. Ben saklandım önceden. Tam burada bilgisayar oynarken onu korkutacağız arkadaşlar. Ben burada size izleteceğim. Gelebilir şu an. Bekleyin. Gelecek arkadaşlar, biraz bekleyin, hemen geliyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Oyun Meraklısı'nda bazı oyun videoları çekeceğiz. Başlayalım. Minecraft çekeceğiz. Bir saniye. Arkadaşlar. Ne oluyor ya?
Arkadaşlar, <laughs> Efekan'ı korkutmaya başardık. Bu arada Oyun Meraklısı kanalından herkese selamlar. Efekan'ı oyun oynarken korkuttuk. Ve bir eşek şakası videosunun bir sonuna daha bir <laughs> eşek şakası videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Efekan, korktun.
Çok.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.